Selamlar millet. Ezgi'nin Modlarla İmtihanı yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Xeonen ve Ezgi Çan, kendisi dışarıda.
Merhabalar.
Bugün dünya değiştirdik. Nasıl değiştirdik? Bu arada tüm her şeyimizi taşıdık dünyaya. Gördüğünüz üzere hayvanlarımız dahi. Nasıl yapıyoruz bunu? İçinde sıvı force olan force wrench ile shift sağ tıklıyoruz. Lep. Bu arada bu her şeye yarıyor. Şunlara da yarıyor. Ve gelmişken mod paketimize yine değişiklikler oldu ve daha henüz yüklemedim yeni paketi. Neler oldu, neler bitti, ondan biraz konuşalım sizinle. Agriculture modu Ars Magica ile çakıştığı için kendilerine hoşça kal dememiz gerekti. Onun yerine çok daha keyifli bir mod olan Pam's Harvestcraft'ı kullanıyoruz. Oldukça güzel. Şöyle göstereyim size. Ve bu yiyecekler tamamen değeriyle doyuruyor. Bugün ne yapacağız? Bugün kamera arkasında önünden daha çok çalışıp evimizi yerleştireceğiz. Ve hemencecik cehenneme gideceğiz. Cehennemde ne yapacağız? Çeşitli malzemelere ihtiyacımız var. Onları tamamlayacağız. Şimdi şurayı kapatayım. Daha sonra buraya ayrıca bilahare bir giriş yaparım. Hop, tamamdır.
Bu arada bir mana creeper patladı.
Mana Creeper büyücü değilsen hiçbir etki yapmıyor sana. Ve bak, Pam's Harvestcraft'ın başka bir özelliği.
<laughs> Farkındayım. Onların hepsini toplayacağım şu maskeleri.
Aa bak ne tohumu düştü. Kantolop neydi ya kantolop?
Şimdi çıkaralım bunları.
Ve millet, hani rica edeyim sizden. İlk yorum, ilk like. Yani onu diyeceğinize abi günaydın deyin, selamlar deyin. Ve bir de lütfen rica ediyorum, beğenin de görsün yazmayın. Özellikle o tip yazan yorumlara sorusuna cevap vermiyorum. Sadece uyarı ile yetiniyorum. Hep her yorumunuzu teker teker okuyorum. Ezgi görüyor burada.
Görüyorum.
Her bir yorumunuz bana e-mail ile geliyor.
Evet, hatta e-mail geldiğinde aa bak e-mail gelmiş falan tadında konuşuyoruz. Yapıyoruz.
Tüm yorumlarınızı teker teker okuyoruz. Hiçbir tanesini geçmiyoruz. Fakat bir yerden sonra bazen cevap vermek zor oluyor. Mesela Morph modunu <laughs> 85. kere <laughs> ne olduğunu söyleyemiyorsun. Şaka bir yana elimden geldiği kadar size cevap vermeye çalışıyorum. Sorunları çözmeye çalışıyorum. Hatta Ezgi'nin de bir şeyiyle, desteğiyle soru cevap köşemiz olacak bugün. Bu bölümden sonra onu çekeceğiz. Neyse.
Evet, çok eğlenceli olacak.
Senin sınavını ele geçirmiş oldum ama
Benim hangi sınavım?
modlarla imtihanını.
Bence hiç bitmiyor sınav <laughs> sahi.
O sınavın adı artık değişecek. Ezgi'nin mutfakla imtihanı, kitchen'la imtihanı. Şimdi millet her şeyi kamera önünde yapacak olsak 85 saat alacak. Biz bunları bitirelim. Sonra görüşelim. Bu arada unutmadan Force Wrench ile şunu nereye koydum? Force Engine'ları çalışırken sökebiliyorsun.
Biz yaptık oldu.
Biz yaptık oldu. Hatta şurada mod kutusunda neredeydi bir görebilsem. Bu senin kutun. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil. Belki bu mu? Bu da değil. Ha, burada. Çalışan Force Infuser söktü. İçindeki enerjiyle beraber. O zaman biz şu dizayn işlerine girelim. Biter bitmez döneceğiz. Millet unutmadan seed'imiz. Selamlar millet, geri geldik. Gördüğünüz üzere barrel'larımız, geçici kokularımız ve kalıcı olmasını umduğum enerji sistemi. Tabi buradaki cihazlar şimdilik geçici diyelim. Ve MFR'ın geri gelmesiyle beraber Memiktos'u yok edilecek ineğimiz için son sacrifice'ları, son kendini feda etmeleri yapalım. Ve wrench olur. Orada umarım çalışır diye düşünüyorum. Daha önce ya, bu sistemi henüz test etmedim.
İneğimi alalım. İnecik, hayatının geri kalanı geçireceğin yere hoş geldin. Güç veriyoruz. Acaba kutsal süt geliyor mu? Gelmiyor. Çünkü ben Rancher'ı yanlış yere yerleştirdim. Rancher'ı buraya koyacağız. Şimdi sütün akmaya başlaması lazım. Evet, kutsal süt akıyor. Şırıl şırıl. Şarıl şarıl. Tabii unutmadan. <laughs> Nerede benim camım? Tinker's Construct kutusu. Neyse, yapacağız. Evet, şimdilik sistemimiz böyle. Tabii bu süt de arkadan geliyor. Bu sistem sağa genişleyebildiği kadar genişler. Şu anda her şeyimiz çalışıyor. Ve size Vimin'in kendi üstüne düşeni yaptığına dair bir gösterge. Vimin.
Evet.
At. Tanıştırayım. At. İzleyiciler at. İneciklerimiz, deve kuşlarımız ve damız. Bu da Pam's Harvestcraft'tan gelen zibilyon çeşit
Meyve, sebze.
meyve, sebze. Çünkü Vimin artık mutfağı bunlarla donatacak. Vimin diyeceğim. Sushi yap. Bu da magical croplarımız. Tumbleweed verdiler değil mi?
Hı hı.
Acaba tumbleweed ne işe yarıyor?
Öğreneceğiz.
Ha, string yapılıyormuş. 3 tanesinden 6 string yapılıyor.
Bunlardan olgunlaşan yok mu? Keselim yiyelim.
Onlara şimdi hiç dokunma. Zaten bütün kareleri <laughs> doldurmayı yeni bırak bitirdim. Kocaman bir bahçe yaptık çünkü Harvestcraft o kadar geniş ki. Hani gerek malzeme olarak hani gerekse recipe olarak bu kadar geniş bir bahçe ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. Düşündüm ve yaptım ben de. <laughs>
Bence sen bunları
Hmm.
verimlendir. Çünkü elimde 6 tane grape oldu. Şu grape'leri harvest ettim. Bu arada arkandan zombi geliyor.
Yani niye onları harvest ediyorsun ki? Ben belki onlara böyle bakmak istiyorum. Bin bir çeşit renkli şey çıkınca.
Yok, geri ektim.
Gerek.
Bu durumda cehenneme gitmek için bir şey eksik kaldı. Zaten şu altyapı çalışmalarını bir tamamlayalım. Ben ilk fırsatta Thaumcraft'a girmek istiyorum.
Arkandan şey geliyor.
Hakikaten. Bunun anasına da geliyorlar ama.
Hayır.
Şimdi tatlım, unutmaman gereken bir recipe. Şimdi bu mod 1'e gider. Ya da bunu tarıma koyalım. Pam's Harvestcraft buraya. Droplar da buraya.
Şimdi Pam's Harvestcraft'ta şöyle güzel bir şey var. Normalde hani oak tree'den şey düşüyor meyve.
Hı.
Bunda mesela şöyle meyveyi bulduysan eğer onu oak sapling'le birleştirip ağacın kendi sapling'ini yaratabiliyorsun. Mesela elma ile oak sapling'i birleştirip elma ağacının sapling'ini elde edebiliyorsun.
Ne güzel.
Gayet güzel. Meyveler için böyle sebzeleri de normal ekiyoruz ki hani yani yeşil biber var. Abi yeşil biber var, karnabahar var, soya fasulyesi var.
<laughs>
Yani muhteşem şeyler var. Bunların hepsini yapacağım ben. Bu arada benim niye Minecraft'ta yok diye serzendiğim bir şey.
Biraz daha yakın, biraz daha sesli. Yani sesin çıkmayacak.
Duyamıyorlar mıdır beni?
Bir konuşmazsan
Aa, Ya hani Minecraft'ta niye hiç mum yok diye düşünürdüm.
Yo, bol bol var. Candle diyelim.
İşte candle deyince bak şimdi pembe ama çok güzel. Blue candle, green candle, red candle tipleri de çok tatlı.
Thaumcraft'ta da var.
Ama ben vanilyadaydım en son. Ve vanilyada yoktu.
Vanilla'da hatırlamıyorum var mıydı? Bu arada nasıl şey yaptığımı gördünüz. Obsidian.
Ya şuna baksana, chili pepper ayrı var. Chili pepper böyle kadın şeye kadar koymuş yani, acı bibere kadar koymuş.
Bu arada millet, bu recipe'de gereken miktar 5-2-2. Aklınızda olsun. 5 alüminyum, 2 obsidian, 2 iron. Ya benim en çok gördüğüm tabak filan kullanabiliyorsun. O tabaklar tekrar tekrar kullanılıyor. Jaded Cat diye bir kaşar var. O kaşarın mod paketinde vardı bu. O kaşar da var ya. Kimseye izin alamaz mod paketleri için. Buna takır tıkır izin veriyor. FTB'den olduğu için izin veriyorlar ama yine de rahatsız edici. Şu da yanımızda kalsın. Ve millet, size güzel bir spoiler vereyim. Yakın zamanda 1.6.4 için kendi paketimiz geliyor. Fakat sadece büyüyle ilgili olacak. Yani <clears throat> Dartcraft dahil. Ki normalde Dartcraft büyüyle ilgili bir mod ama ufak bir değişiklik yapmak istiyorum. Dartcraft dahil hiçbir teknoloji modu olmayacak. Buildcraft olmayacak. Forestry belki belki olabilir. Aslında ben şuraya koyarım bizim şey. Biraz gürültülü olacak ama idare ederiz herhalde. Bunu hatırlarsın Vanilla'dan. Şu an yaptığım binayı.
Nerede yapıyorsun?
Çünkü tonight we dine in hell.
Bir yanlış hesapladım ama olsun. Bir flint alalım. Flint and steel. Ve bu arada alümitimiz hazır. 48 tane alümitimiz var. Bunun tek bir anlamı olabilir. Full alümitten hammer time. Aslında sapını alümitten yapmayız. Mavi slime'dan yaparız. İhtiyacımız olan şey bir tane flint. Bir tane demir. <clears throat> Aklıma Greg geldi ya. Adam o kadar hastalıklı ki şey yapmak için flint and steel yapmak için gerçekten steel kullandırıyor sana ve hani onun oynadığın mod paketinde bulunan mod paketinde normal şartlarda steel yapmak çok zor. Universal Electricity kullanmazsan. Ama cehenneme gitmeden önce gel sana başka güzel cici bir şey göstereyim. Şimdi denemek istersen diye sana da biraz şey atayım, stone atayım. C'ye basıyorsun. Yani clipboard'unu açıyorsun. Bir Obsidian Essence etrafına stone'ları diziyorsun.
Essence Block.
Şimdi gel bir yukarıya, Essence bloğun bir görünüşüne bak. <clears throat> Bir de onu Furnace'dan geçirdikten sonraki hale bak.
Oo, jel gibi görünüyor. Çok hoş.
Ki Essence block yazarsan şeye, bu arada hangi mod diye soracak olursanız Magical Crafts. Ve her rengi var.
Çok güzel görünüyor.
Ki sen women olarak bir kitchen yapacaksın. O kitchen'da renkli renkli camlar kullanabilirsin. Bar table yapabilirsin.
Aynen. Gerçi ben eve de gerçekten bar table yapacağım da yakın zamanda oraya da yaparız.
Şimdi millet, ben bunun hedesini yaparken size hödeyi de göstereyim. Şunun sapını jelatin slime'dan yapmak istiyorum ama yeterince var mı ki? Tinker's Construct. 2 tane burada var. 10 tane de burada var. Gördüğünüz gibi. Tatlım benim ekrana bir bak.
Hı hı.
Şuraya da bir de torpak koymak lazım bir tane daha. Şöyle toprakları da koyalım. Kum, toprak. Slime mud elde ediyorsun.
Hı hı.
Sonra bunu alıp ocağa koyuyorsun. Fitted Slime Crystal. Normal cihazlar için bir tane yapman yeter. Ama böyle battal boy yapmak istediğinde 3 tane gerekiyor. Battal boy derken nerede benim Tough Rod'um? Burada. Şimdi ne yapacaksın dersen Tool Builder'a gelelim.
Çok çipet petli bir silah yapıyorsun galiba.
Gürz.
Gür silah değil.
Ya, dürüst olmak gerekirse temel amacı gürzün bizim maden kazmak ama ben silah olarak da kullanıyorum. Ve bak yine ekrandan bak benim. Şimdi şu anki durability'si koyduğun zaman 9900 değil mi?
Oo, oo.
Değişmeyecek ama Reinforced X gelecek. Yani Reinforced 3. Bu kolay kolay durability harcamayacak. Ki kitabımızdan bakarsak Tinker's Construct kitabından, kırmızı kitaptan en yüksek durability bize veren gel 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 mavi slime 1200 durability veriyor. Artı sap çarpanı da 2. Bu şey anlamına geliyor. Cihazın diğer durability'sinin parçalarını sap çarpanına çarpıyorsun ve durability'ye eşit oluyor. O zaman
Evet, kesin.
cehenneme bir gidelim.
Düzenleme bize.
Cehenneme haline.
Çok ilginçtir. Vanilla'da hiçbir şey yokken bu cehennem kapısı yine vardı.
Vardı evet. Ki artık cehennem bayağı bir çipet petli. Ya eskiden bomboştu. Tamamen şeyle doluydu.
Netherrack farmlayacak mıyız?
Şimdi Ghast'a yem olmadan Glowstone farmlamaya çalışacağız. B'ye basan portalın yerini işaretle. Çok fena bir yerdeyiz ya. Hani yakın mesafede ben Glowstone ancak tepelerde var. <gasps> Göremiyorum çok fazla. Bir de normalde elimdeki ekipmanı şey yaparım. Yedeklerim, öyle çıkarım ama zombi pigmanların ne tür olduğunu biliyorsun. Sen onlara saldırmazsan sana saldırmıyorlar. Ama sen ona saldırırsan hepsi bir kere de sana saldırıyor. Süper. Kaldık mı böyle?
Ne oldu? Ne yapıyorsun sen burada?
Bir yandan gazdan kaçıyorum. Bir yandan hani glowstone arıyorum ama bak 1.6.4 şeyinde paketinde şey de olacak. Bu nether ore'lar da olacak. Ya quartz haricindeki ore'lar da olacak. Nether Osmium ore. Evet, bugün Perşembe değil mi?
Aynen öyle.
Normalde 6.50'de kalkmam lazım.
Çok güzel. Dark Wood sapling aldım.
Ha, onlar bayağı güzeller. Eğer şu gaz beni öldürmezse evden çıkarken biraz bulut almak lazımdı ya. Mission accomplished.
Glowstone'umuzu elde ettik.
Tainted soil lazım mı?
Yok. Tainted Soil Soul Sand yapımında kullanılıyor. Bak, Duskberry Bush. Bush. Cehennemin tüm varlığına küfredecek bir şey yapayım mı?
Hı.
Evet. Kardan bir şey dikmeyi çaktım buraya.
Bu Ardite ore lazım bir şey mi?
Onu kazmak için alümite ihtiyacım var.
Tamam.
O yaptığımız tarifin söylediğim pembe şey var ya.
Çok değişik ağaçlar var. Onlardan sapling alalım.
Millet, ne yazık ki süremizi aşmış bulunuyoruz. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler.
Hoşçakalın.